Chegou a hora.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Şuradan hemen bir tane klasik gireceğim arkadaşlar. Başlayalım. Ekran kaydediciye bakıyorum var mı, açık mı diye. Bazen duruyor arkadaşlar, o yüzden. Başladı. Sonunda ya. Hadi ya. Oyun, oyun sesi çok, çok çok geliyor arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hadi ya. Hadi, hadi. Niye böyle? Arkadaşlar sizi bekletmeden şurada keseceğim arkadaşlar. Şey yapacağız. Sonra uçakta başlatacağım. Hadi kap durduruyorum. Geldim arkadaşlar. Ee, tekrardan. Uçaktayız. Şeye atlamayı düşünüyorum. Peak. Değil de nereye atlasak? Sakin bir yere atlamayalım ya. Çatışmalı bir yer olsun. Bir masak bile gidelim ya. Hadi bakalım. Çok kişi gelmiyor. Arkadaşlar Tara var. Taradan görebilirsiniz. Yani bu oyunu biliyorsunuzdur ya. Ya P U B G'ye benzer bir oyun. Oyun kendisi. Paraşüt güzel. Ortam var. Okşam. Adam nerede? Adam burada atlamadım arkadaşlar ya. Nerede bu adam? Allah Allah. Hemen hemen lot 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 yok ya. Hemen gidelim. Şuradan şuradan alalım şunu arkadaşlar. Aa, Scar bulduk. O... Ya bu Scar niye her şeyde aşağıda duruyor? Neden anlamıyorum ya. Arkadaşlar güzel ya. Hani oyun güzel yani. Yüklemenizi tavsiye ederim. Adı Free Fire arkadaşlar. Bence güzel bir oyun. Yani ama bak P U B G de güzel bir oyun. P U B G'yi de indirebilirsiniz. Yani P U B G'yi bilmeyen yoktur ya. Ama adam ama adamın hiçbir silahı yok. Lan arkadan da adam gelmiş. Öleceğiz, ölemeyeceğiz, öleceğiz ha.
Kaçtım. Biraz kaçalım arkadaşlar. Adamlar çok bizi sömürecek, öldürecekler ya. Şurada bir kit basak. Hemen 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 hemen. Ya ay sıpasını ya. Kit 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 kit. Nerede bunlar ya? Gelsene. Adamlar tarıyor ben ya. Bu tarayanlar sevmiyorum ya. Geçenki dün yani geçen daha önceki videoda anlattığım gibi, diğer videoda önceki videoda anlattığım gibi yani eğim kaldıracaksınız. Ha, ama adamlarda eğim veren bir şey yok. Adamlar hep tarıyor arkadaşlar. Ha, bu da oyuna yeni geldi elimdeki, bakın. Ama çok büyük ya. Yani, yani silah skinleri var. Oyunu bilmeyenlere anlatıyorum ben. Ee, şimdi silah skinleri diye bir şey var. Ama silah skinleri mesela ateş oranı dedi, silahın hızlı sıkması arkadaşlar. Hasar var. Menzil falan filan var. Öyle arkadaşlar bu oyun. Ve geçen ki videoda şey yapmıştım ben. Hassasiyetimi vermiştim. Ya bakın istese aynı hassasiyet. Bakın aynı hassasiyet. E, değiştirmiyorum, sizi kandırmıyorum arkadaşlar. Niye kandırayım ki? Boşu boşuna niye kandırayım? Tabi öyle adamlar var. Hassasiyeti girer rastgele bir tane hassasiyet verirler size. Yalan söylüyorlar, kandırıyorlar sizi. Öyle adamlar da var yani. Şimdi şuradan ova. Arkadaşlar adam yok ya. Allah Allah. İnternette iki yüzlerde geziyor. üç yüzlere falan çıkıyor. Adam olsa ya, şey olsa ya, çatışma olsa. Eğ- eğleniriz. Hop hop. Adam yok ya. Loot da çok kötü. Yeleğe bak. Şimdi bir de arkadaşlar oyunu bilmeyenlere sesleniyorum buradan. Oyunda uzak uzak silah var. Yakın silah denen bir şey var yani. Yani ölür ya. O zaman alır mıyız arkadaşlar? Bence alırım. Ben size dedim ama benim arkadaşlar hassasiyetim iyi. Ana, bakın buradan da kafamıza bomba düşüyor. Danger.
Ben bunu hiç sevmiyorum. Hep kafama düşüyor bunlar ya. Bir kişiyi aldık arkadaşlar. Daha bir kill. Birinci kill. Bakın adam. Bak şu var arkadaşlar. O hop. Adamda A W P var. A V M. Adam benim çıktığım adam bana nişan almış oluyor. Ben çıktım adam. Lan beni bot sanıyor herhalde. Ama bilmiyor ki ben biraz iyi oynuyorum. Hop. Aldım. Hatta arkadaşlar ben de geçenki videoda anlattığım gibi bir şey yaptım. Daha yeni eğim falan dedim. Kapatmaya çalıştım. Atamadım. Çünkü ben U M P'yi hiç sevmiyorum. Bir gram sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü doğru düzgün şey olmuyor arkadaşlar. Neden? Ee, çünkü şimdi böyle dağınık saçma silahlar olur ya. Ha, gerçekten yani. Normal mermi sıkmayanlar, saçma sıkanlar yani dağılarak. Aynı onlar gibi sıkıyor. O yüzden ben de çok sevmiyorum. Şimdi oyunda yakın uzak silah var. Mesela P U B G oynuyorsunuz değil mi? P U B G'de yakın silah ne? Scar falan. M dört yüz on altı falan. Uzak silah ne? Ee, A W P falan filan diyorlar. Bunda ama bak. Bu yakın silah, elimdeki silah Scar. Yakın silah. Bu uzak silah, çifte pompalı diyorlar. Normalde adı M bin sekiz yüz seksen yedi ama normalde çifte pompalı diyorlar arkadaşlar. Herkes çifte pompalı diyor buna. Ama daha önce bir tane adam öldürdük, gördünüz. Hassasiyet bak, aynı hassasiyet. Harbi diyorum ya. Yemin ederim bak aynı hassasiyet, kandırmıyorum sizi. Scar, scar, scar. Hop tamam. Şuradan mermi. Aa. Adam var. Ses alıyorum. Yok, adam yok arkadaşlar. Video kaydı devam ediyor. Ama bana ediyor ediyor. Ediyor. Tamam.
Tamam arkadaşlar, devam edelim. Bir gidiyoruz. üç kill. Çok kill değil ama üç kill az kill yani, çok değil. yedi kişi de izliyor bizi arkadaşlar. Şuradan görebiliyorsunuz bakın. Şu eğilme butonu var. Aman nereye geldik? Heh. Eğilme butonu var ya arkadaşlar, eğilme. Şu tuş. Heh. O tuşun üstünde bak göz işareti gibi bir şey var. Orada yedi yazıyor. O şey arkadaşlar, şimdi kim izliyorsa. Yani sen şu an YouTube'dan değil ama. Oyunda benim öldürdüğüm adamları öldürdüğüm adamlar izliyor beni. O. Oradan görebiliyorsunuz kaç kişi izlediğini. Şu bakın haritaya bakın. Haritada şu şey var ya arkadaşlar, şu sarı şey. Ee, o sarı şey, o sarı şeyin içine girince arkadaşlar şey oluyor. Ee, adamların yerini gösteriyor sana. Ben ki bastığım şeyde mesela yeleğin üç ise arkadaşlar dört yapıyor. Kaskın iki ise üç yapıyor. Ama bakın bak kırmızı gösteriyor, adam var diyor. Ama o o tarafa gitti şimdi. Herhalde bakın bunun üstüne atlıyorlar arkadaşlar. Burada şöyle yumrukla savaşıyorlar onun yukarısında. Sonra da orada kim kaldı? Mesela sen tek kalıyorsun. Adam oradan etrafa sıkıyor. Bu oyun hemen hemen üç senelik, iki bin on altı, iki bin on yedide falan çıktı. Güzel bir oyun ya. Allah'ım, hemen gidelim. Adam var mı ki? Sen de gittin. Adam var mı ya? Yok mu adam mı? Bakın şunlar falan var. Yani şimdi yılbaşı oldu ya. Yılbaşı geçti tabi de. O zamandan kalma. Yılbaşından kalma şunlar. Ağaçlar. Zeppelin var. O Zeppelin mesela bakın arkadaşlar. Şu haritada bak Zeppelin gö- işareti gösteriyor. Bak o Zeppelin şimdi şeye gidecek. Şurada Katilistua diye bir yer yazıyor bakın şurada. Yani oraya gidiyor. Oraya şey, orada şey veriyor. Oraya silah falan atıyor Zeppelin. Silah atıyor. Bakın arkadaşlar bu da gardiyan duvarı. Şey şimdi bakın. Şimdi ben şimdi ortadayız değil mi arkadaşlar? Çatışıyoruz. Bir şey, ağaç falan da yok gibi düşünün. Bunu alıyorsun atıyorsun arkadaşlar. Bunlar arkasına sığınıyorsun. Bunu kırabiliyorlar tabi de. Kırılıyor. Araba şeyleri de var. Renkli renkli. Skinleri de var.
Bazen oyuna etkinlikler falan geliyor. Etkinlikler güzel oluyor. Mistik mağaza falan var. Mistik mağaza çok iyi ya. Mesela mistik mağazada şansını dene diyorsun. Şansını deniyorsan mesela bir tane şey beş yüz elmassa iki yüz elmassa yüz elmasa düşüyor. Bakın Zeppelin attı bakın. Bunu Zeppelin attı. Bakın gardiyan duvarları var bir sürü. Çifte pompalı var işte. M sekiz yüz seksen yedi var. Mermiler var. M dört A bir falan filan var. Gelin biraz da M dört A bir oynayalım. Zaten kaç kişi kalmış? dört kişi kalmış. Adam var mı? Orada adam yok arkadaşlar. Ne kadar arkadaşlar dedim lan. Hadi bakalım. Of, Thompson denen bir tane silah var. Şu. Elime gene alim göstereyim size. Bakın Thompson. Şimdi tekrar pompalı alalım. Aha. Öldürdüm. Arkadaşlar o adam nerede ya? Ağaçta herhalde arkadaşlar. Hop. Aha dur. Gördünüz. Aldık onu da aldık onu da aldık. Yürü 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 yürü. Allah sıkıyorlar sıkıyorlar. Nereden lan? O adam da lan. Hop. Aa, arada kaldık arkadaşlar ya. Aldım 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 aldım. Arkadaşlar o son kişi son kişi son kişi arkadaşlar. Maçın sonuna doğru arkadaşlar şey olmaya başladı. Bak ya bot arkadaşlar, bu bot. Allah Allah. Lan niye odaklanmıyor? Adam ben onu alırız ya. Dalga geçmeyin hiç, şimdi ölürüz. Yani olmaz. Bomba skinler de var. Bakın arkadaşlar nasıl patlayacak. Gördün mü? Mor patladı. Ya bu şey niye bu çıkmıyor adam ya? Bak bak bak. Hop. Bak ya.
Hop hop. Onu aldık ve boya. Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.